Kıyamet yakın, anlatamıyorum adamlara. Daha hala boğuşmanın peşindeler. Bediüzzaman'ın söylediği hadise dayanıyor. Doğru. Hicri bin beş yüz kırk beş gibi kıyamet kopacak diyor. İlla ki kafalarına kopup patlayıncaya kadar anlamazdan geliyorlar. Nitekim de öyle oluyor. Küfür inanmıyor. Kafalarına patlayınca kıyamet, ha doğruymuş diyorlar. Yakın diyorum, doğru söylüyorum. Bu yetmiş yıllık dönem içinde hepsi bitecek. Cübbelisi, kubbelisi, bilmem nesi hepsi işte topalı, efendim kenanesi hepsi çıktı. Efendim ee, Mehdi de zuhur etti. İsa Mesih de indi. İnşallah. Cübbeli kendi görevini yapıyor. Mehdi kendi görevini yapıyor. İsa Mesih kendi görevini yapıyor. Topal kendi görevini yapıyor. Kenane yaptı yapacağını zaten. Bu devam ediyor.
Evet hocam.
Ee, ayrıca ahir zaman şahısları vardır başka. Yalnız bunlar işte şu şudur, şu şudur, bunun belirlenmesi mümkün değil. Mehdi'nin belirlenmesi mümkündür. Çünkü Mehdi'de çok detaylı eşkal tarifi var. Kaşı şöyle, gözü böyle, onu teşhis etmemiz kolay. İslam'ın dünyaya hakimiyetine vesile oluyor. Özetle çok güzel günler göreceğiz inşallah. Çok hoş günler göreceğiz. Çok hoş gelecek var. Ahir zaman şahısları teker teker çıkıyorlar. Ee, Mehdi konusunda tabii ki bir kargaşa olacaktır başlangıçta. Yani işte o mu değil mi, çıktı mı çıkacak mı, bunu Peygamberimiz söylüyor. Ama olay öyle bir noktaya gelecek ki yani çıktı dese de bir şey olmayacak, çıkmadı dese de bir şey zaten çıkmış olacak. Çünkü kader işliyor. Allah'ın kaderini kimse durduramaz. Yani kader demek ne demek? Her şey bir anda, bir saniyede, yani sonsuz kısa zamanda olup bitmiş. E bunu nasıl değiştirecek bir insan? Ee, tabii bir direnme olacak. Yani direnme olmazsa Mehdiyet olmaz. Mesela Cübbeli direnecek, Mehdiyet bastıracak. Efendim, Topal direnecek, Mehdiyet bastıracak. Deccal direnecek, Mehdiyet bastıracak. Şeytan direnecek, Mehdiyet bastıracak ki Mehdilik olsun. Yoksa Mehdiyet olmaz.